Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır video atamıyorum. İnternet problemleri olduğu için bazı sıkıntılar oldu. Ama tekrardan buradayız ve telafi edeceğime söz veriyorum sizlere. Bugün sizlerle beraber Fatih kasası ve Zula Pass'ı açmak istiyorum. Ama e, videoya geçmeden önce ufak bir çekilişten söz etmek istiyorum arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere daha önceki çekilişi yapamadım. Malum internet yüzünden. O yüzden bu sezon beş kişiye zula pass vermek istiyorum. Ve özel teklif olacak şekilde e-pin vermek istiyorum. Ama tek yapmanız gereken kanala abone olup ve beğenmeniz yeterli olur. Yorumlarda Instagram adresi yazarsanız çok sevinirim. Abonelikleri kontrol edeceğim. O zaman haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Fatih kasası açacağız beraber. Ya biliyorum şansımız yok fakat açmak istiyorum ya. Bir artı bir geldiği için bir artı bir geldiği için Zula altınımın hepsinin tamamını buraya yatırdım. Sizlere güzel bir içerik çıkartmak istiyorum. İnşallah hüsrana uğramam. İlk başta padişah kasalarını bir açalım. Yani biliyorum ne çıkacağını bize. Bizim bir şansımız yok ama yine de deneyelim. altı bin zula parasıyla devam ediyoruz. beş bin X P, iki bin X P, evet, hiç şaşırmadım Zula. Zula yine yapıyorsun yapacağını. yedi bin beş yüz Zula parası. yirmi beş bin, vay be. beş bin X P, level atlar mıyız? beş bin X P ile be. beş bin beş yüz Zula parası. dört bin Zula, dört bin X P, evet. Bir sunucu değiştireceğim. Şöyle doksan dokuzda açacağım. doksan dokuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. beş bin Zula parası. bir iki bin daha.
on bin X P. Evet, level atlayacağız sanırım bu gidişle. altı bin zula parası geldi. yedi bin beş yüz X P ve son kasasımızdan dört bin X P geliyor. Bir tane burada Fatih kasası açacağım ve on bin zula parası. Evet. Sunucu değişelim. Totem totem. Klan üçte açacağım. Evet. Bir tane daha açtık ve yetmiş beş bin zula parası. Vay be. Vay be. yirmi beş bin X P. on bin zula parası bir tane daha açıyoruz. Ve yirmi beş bin zula parası. Bize sınırsız verecek misin Zula? Zula sana buradan sesleniyorum Zula. Bir tane daha açıyoruz şöyle. on bin zula parası. on bin bir tane. on beş bin zula parası. yirmi bin zula parası. E, bir tane destansı kuantum susturucu garantili deste. Bir tane daha açıyorum. Bir adet süper kuantum. Bir sınırsız ver be. Ne olur yani bir M P T versen bize. Kırk bin zula parası verdin ama ne işimize yarayacak ki? beş bin X P daha. Bir beş bin daha. yirmi bin zula parası. yirmi beş bin zula parası verdi. Bir tane daha açtık, on beş bin verdi. Tekrardan bir totem yapıp kırk beş yetmiş beşe giriyoruz. Bir tane daha açtık. Bir tane daha destansı kuantum verdi. yirmi bin zula parası. yirmi bin tane. yirmi bin tane. beş bin X P. La oğlum ne oluyor ya? yirmi beş bin zula parası. Bir adet kuantum garantili deste. Destansı kuantum. on bin zula parası. Bir tane daha açalım burada. kırk bin zula parası verdi. La oğlum hiçbir şey vermiyor. Nerede açalım? elliye girelim ya. Bir tane daha açtık. yirmi bin zula parası. on bin zula parası. Sanırım bize nah verecek. otuz beş bin zula parası. Bir zula, bir sınırsız ver, bir zula, zula.
Zula ne yapıyorsun Zula? on bin Zula parası. yirmi beş bin Zula parası. Mübarek Zula. Hayata küstürdün bizi be. yirmi beş bin Zula parası. yirmi bin X P. Evet. on bin Zula parası. Hiç şaşırmadım ya. yirmi bin Zula parası. Hiçbir şey çıkmıyor. Evet bize. doksan. Yaptığımız totemler de boşa gidiyor be. Evet, son kasamız, son kasamız. Bunu da sıfır bir Adana'da açacağım be. Dur, giremedik oraya. Neredesin lo? Evet. Nah çıktı on bin Zula parası. Birkaç tane şuradan bir şeyler açalım ya. Destansı Premium deste. Tüh. Bundan bir şey çıkacak mı acaba bize? M dört A bir galaktik desen. Deagle'a galaktik desen. Bir işe yaramıyor ki. U M P. Avga falan güzel bir şey çıksa ne güzel olursun be. Ama nerede bizde o şans, nerede, nerede? M doksan üçte dürbün çıktı. Sanırım Zula bize küstü. Ya arkadaş böyle olmaz ki ya. A K'ye galaktik desen çıktı, vay be. Duygulandım, duygulandım. Olmaz ki böyle ya. Avga. A desen çıktı. A A desen çıktı. Süper kuantum susturucu deste garantili. Av Kırıkkale çok lazımdı bana. Evet, bir tane daha açıyoruz ve nah çıktı. Ardından bir tane daha açtık. P P iki bin. Var ya, öyle bir lazım ki bana bunlar. A, A üç Raptor Kuantum. Vay be. Magnum üç yüz elli yedi Trova.
Bir tane daha açalım. Sanırım yeter bu kadar ya. Çıkmıyor, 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 çıkmıyor. İşimize yarayan hiçbir şey çıkmıyor. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Zula yaptı yapacağını yine bize. Bakalım bakalım ne çıkacak hala bize de. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bize hiçbir şey yok. Vay, iki tane destansı. Ama yine boş. Evet arkadaşlarımız, arkadaşlarımız evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de Zula Pass'ı inceleyelim. Ben dün aldım. Ee, materyal yağmuru olarak gelmiş. bin materyal veriyor. beş bin materyal veriyor. Bunlar bin beş yüz demir. Aa, bu ne? Zula A K S ikinci şans. Hmm. Oo, yüz kobalt. beş bin Zula parası. yüzde elli. Bir yüzde elli daha. iki yüz elli kobalt. Padişah kasası ne çıkacak bize? Oo, yine. Yine yine yine. Arkadaşlar Zula Pass böyle bu şekilde biliyorsunuz zaten. beş kişiye vereceğim, alacağım, hediye edeceğim. Dediğim şekilde. Evet. Arkadaşlar video bu şekildeydi. Dediğim gibi beş kişiye çekilişle vermek istiyorum. Tek yapmanız gereken kanala abone olup beğenmeniz. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.